Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel iki renkle yapılmış bir örgü modeli yapımı paylaşacağım. Modelimin yapımında kartopunun bebeğini kullanacağım. Böyle elimde çok güzel, çok tatlı renklerim var. Tığ olarak da üç buçuk numara tığ kullanacağım. üç numarada kullanabilirsiniz arkadaşlar. üç numara tunus tığı kullanacağım. Evet, şimdi hemen modelimin yapımına başlayacağım. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup e, videolarımı beğenip yorum yazarak beni desteklerseniz, aynı zamanda sosyal hesaplarınızda paylaşarak bu şekilde e, videolarımı paylaşarak bana destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet, şimdi beyaz ipimi aldım. Ee, şöyle zincir çekerek modelime başlıyorum. Başlangıç zincirimi oluşturduktan sonra çok sık olmayan zincirler çekiyorum. Evet, şöyle on altı zincir üzerinden ben size modelimin nasıl yapıldığını anlatacağım. Hemen zincirimi oluşturduktan sonra her bir zincirin içerisinden bu şekilde birer tane ilmek çıkararak başlıyorum. Evet, şimdi ilmeklerimi oluşturduktan sonra ilk ilmeğimi tek olarak bu şekilde, daha sonraki tüm ilmeklerimi ikişer ikişer çekerek başa kadar gidiyorum. Burada iki tane ilmeğim kaldığında burada rengimi değiştiriyorum. Hemen diğer rengimi aldım.
Ve bu şekilde ipimi değiştirmiş oldum. Hemen yanındaki ilmeğimi ördüm. Şu ipimi de e, siz bağladığınızda daha muntazam duracaktır. Ben bağlamıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Ama siz mutlaka buradan bağlayarak yapın. Bunu örmüyorum. Bir sonrakini ördüm. Sıradaki ilmeğimi örmüyorum. Bir sonraki ilmeğimi ördüm. Birini örmüyorum. Diğerini ördüm. Bunu örmedim. Bunu örerek aldım. Devam ediyorum. Bunu örmedim. Sıradakini ördüm. Bunu örmeden aldım. Bir sonrakini ördüm. Bunu örmedim. Kenar ilmeğim olduğu için bunu ördüm. Şimdi e, her zaman yaptığımız gibi dönüşteki işlemi yine aynını yapıyorum. İlk ilmeğimi tek olarak, daha sonraki tüm ilmeklerimi iki iki çekerek bu şekilde ilmekleri ikişer ikişer çıkartıyorum. Burada yine iki tane ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi. Bıraktım ve tekrar beyaz ipimi aldım. Bu şekilde rengimi değiştirmiş oldum. Şimdi bu sıramda e, ilmeklerimin kendi renginden olanları, yani burada ipim beyaz olduğu için beyaz olan ilmeklerimi örüyorum. Örgümüzün mantığı bu şekilde. Bunu örmedim. Beyaz olanı ördüm. Bunu örmeden aldım. Bunu örerek aldım. Hep kendi renginden olanı örüyoruz. Örgümüzün mantığı bu arkadaşlar. Sıramın sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum. Bakın bunu örmedim. Bunu örerek aldım. Çok sıkı örmemeye çalışın. Çünkü çok sıkı e, ördüğünüzde çok e, böyle sıkı duracaktır, sert duracaktır. Biraz daha gevşek ördüğünüzde daha düzgün duran bir model. Şimdi sıramın sonundaki ilmeğimi daha düzgün dursun diye kenar kısmı bu şekilde iki dalını birden alarak ördüm. Dönüşte ilk ilmeğimi tek olarak, diğer ilmeklerimi ikişer ikişer alarak başa kadar geliyorum.
Yine burada iki tane ilmeğim kaldığında bıraktım, rengimi değiştirdim. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Yine kendi renginden olanları örüyorum. E, aradaki beyazları örmüyorum. Bunu ördüm. Bunu örmedim. Bunu örerek aldım. Bunu örmüyorum. Sadece tığımın üzerine aldım. Bunu ördüm. Bunu örmüyorum. Aynı şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Son ilmeğim olduğu için bunu bu şekilde ördüm ve sıramı tamamladım. Yine dönüşte ilk ilmeğimi tek olarak diğer tüm ilmeklerimi ikişer ikişer çekerek sıramın başına kadar gidiyorum. Evet, burada iki tane ilmeğim kaldığında yine e, rengimi değiştiriyorum. Bu şekilde beyaz ipimi aldım. Son iki ilmeğimi bununla alarak bu şekilde rengimi değiştirmiş oldum. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Bu sefer beyaz ipim olduğu için beyaz olan ilmeklerimi öreceğim. Aralardaki mavileri örmeyeceğim. Bunu sadece tığım üzerinde aldım ama örmedim. Beyaz rengimi ördüm. Bunu örmeden aldım. Beyaz rengimi ördüm. Bunu örmeden aldım. Beyazı ördüm. Bunu örmeden aldım. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Şimdi dönüşte ilk ilmeğimi yine tek olarak diğer tüm ilmeklerimi bu şekilde ikişer ikişer çekerek başa kadar gidiyorum.
Buraya geldiğimde yine beyaz ipimi bıraktım. İki ilmeğim kaldığında bu şekilde rengimi değiştirdim. Evet, bakın modelim görünümü bu şekilde ilerlediğinde çok güzel bir görünüm ortaya çıkıyor. Ben büyük bir parçanın üzerinde hazırlayıp size modelimi göstermek istiyorum hemen. Evet arkadaşlar, bakın modelimin görünümü bu şekilde. Hem patik modellerinde, battaniye modellerinde kullanabilirsiniz. Tunus işi örgülerde taban kısmı genellikle kıvrılıyor. Bazen kıvrılıyor diye bana yorum yazan arkadaşlarım oluyor. Ee, onlar için daha önce ben göstermiştim. Tunus işi tekniğiyle lastik yapabilirsiniz. Haroşa örebilirsiniz yine tunus işi tekniğiyle. O zaman kıvrılmaz, gayet düzgün durur. Ben burada model olarak gösterdiğim için taban kısmına direkt başlıyorum. Ama siz e, battaniye yapacaksanız da örneğin sonradan kenarını tığ, tığladığınızda ya da en başta bir iki sıra haroşa örerseniz e, kıvrılma yapmayacaktır arkadaşlar. Patikte zaten herhangi bir şey örmenize gerek kalmıyor. Topuk kısmı birleştiği için bu kıvrılma olmuyor. E, evet, bunu da buradan belirtmek istedim. Modelim bu şekilde. Hemen arka yüzünü göstereyim. Arka kısmının görünümü de böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, e, bu modelden çok güzel battaniye olur. Patik modellerinde kullanabilirsiniz. Bence patiğe çok yakışır diye düşünüyorum. E, bebek örgülerinde, yelek, hırka, kazak modellerinde kullanabilirsiniz. Evet, modelim böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.